İki günlük çok özel bir etkinliğin ikinci günündeyiz. Aslında etkinlik demek yanlış olur. Çok önemli bir projenin ikinci aşamasındayız. Tabii ki bu projenin geri planında büyük emekleri olan Henkel Professional, Schwarzkopf Professional e, Akademi Müdürü Müge Meydan'ın inanılmaz katkıları ve emeği var. Bulmuşken hemen Müge Hanım'a soralım.
Teşekkür ederim.
Müge Hanım nasıl gidiyor bir kere? Öncelikle teşekkür edeyim.
Uh.
Dünkü özellikle müze gezisi Vicky Hanım'a da söyledim.
<laughs> Aa, evet.
Beni benden aldı. Yaratıcılığımı ortaya koymama imkan verdi.
Ay müthiş.
Ee, bir kere geri dönüşler nasıl?
Valla çok güzel. Siz aslında özeti yapmış oldunuz. Herkes için aynısıydı. Çünkü e, amaç burada yaratıcılığı çıkarmaktı, tetiklemekti. Biz sadece buna olanak sağlıyoruz şu anda. Ama inanılmaz renkli, herkes çok heyecanlı, herkes çok canlı. Beklediğimizden de daha keyifli ve dolu dolu geçiyor diyebilirim. Bu bir deneyim. Ee, bu deneyimin bir parçası aslında. Ee, dün böyle birazcık ilhamı tetiklemek için Hair Meets Artistry yaptık. Yani saçı sanatla buluşturduk. Önce Elgiz Müzesi'ni gezdik, oradan ilhamı aldık.
Evet.
Sonra geldik ellerimizi renge buladık. Bugünse modellerde sabahtan başlıyoruz. Aslında sadece model de değil, içerik üretmek, paylaşmak, paylaşmak, paylaşmak. Çünkü bugün Pro Team ekibi içeride. Pro Team iki bin yirmi dört ve bu ekip çok yaratıcı bir ekip. Dedik ki biz size alanı sağlıyoruz. Ee, bu alan aslında bir e, global etkinlikten e, esinlendiğimiz bir e, etkinlik diyeceğim gene.
Hı hı hı.
İki günlük bir deneyim. Ve dolayısıyla o havayı biraz yaşatmak istiyoruz. Çünkü global seviyede bu şekilde etkinlikler oluyor. Bu şekilde içerik üretimleri gerçekleşiyor. Ve biz Türkiye olarak bu konuda gerçekten iyiyiz. Neden burada yapmayalım? Neden yepyeni, e, yepyeni değil ama kuaförlük sektörü için yeni jenerasyonu biz de bu global etkinliklere hazırlamayalım dedik. İşte bugün onun için beraberiz. Zaten globalden de e, buraya katılımcılarımız var, Henkel ekibinden de. Amaç yaratıcılığı tetiklemek ve sadece paylaşmak, paylaşmak, paylaşmak. İçeride hemen söyleyeyim, collab yapanlar var, birbiriyle çalışanlar var, birlikte içerik üretenler var. Ya bugün enerji ve paylaşmak üstüne.
Evet, özellikle zaten <clears throat> burasının bir aile e, havası, aile atmosferinde olması kuaför arkadaşların özellikle dile getirdikleri bir konu oldu. Tabii bunu sağlamak kolay bir şey değil. Diğer taraftan dikkatimi çeken e, önemli noktalardan bir tanesi mekan seçimiydi.
Evet.
İstanbul'da bir kibrithane, kibrit fabrikası olduğunu da ilk defa öğrenmiş bulunduk bu sayede.
Evet, evet, evet.
Tarihi kibrit fabrikasındayız e, bu arada.
Evet.
E, konsepte de çok uygun oldu anladığım kadarıyla.
Çok uygun, çok güzel bir mekan. Çünkü e, Biraz daha ham bir mekandan bahsediyoruz aslında. Hani bizim çalışmamız için yapılmış bir yerden bahsediyoruz. Burası Osmanlı döneminin en son endüstriyel e, binalarından bir tanesi. Fransız Osmanlı ortak yapımıymış. Kibrit ve kav fabrikası olarak e, kullanılıyormuş. Daha sonra ise şu anda dijital e, çekim platformu, hatta e, Türkiye'nin en büyüklerinden biri, onu söyleyebilirim.
Hı hı hı.
Dolayısıyla böyle yaratıcı bir çekim için bizim giydirebileceğimiz, renklendirebileceğimiz ama aynı zamanda tarihi bir dokuya sahip olan e, bu mekanı belirledik. Bayağı bir araştırmalar sonucunda.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
<laughs>
Çok güzel bir mekan. Peki bu Pro Team projesinin devamı nasıl olacak? iki bin yirmi beşte devam edecek mi bir kere?
Oo. Oo.
Tabii ki sorular geliyordur. Ben burada nasıl yer alabilirim? Ne yapmam gerekiyor?
Evet, evet, evet. Bu bir yolculuk, bu sürdürülebilir bir proje. Siz seversiniz sürdürülebilirliği. Ee, tabii ki çok uzun, ya uzun demeyeceğim, çok uzun vadeli düşünülmüş bir proje. Ee, çünkü bu bir yolculuk. Bu sektörel açıdan bir yolculuk. Hepimizin e, ve sektörün paylaşması için de bir yolculuk.
Hı hı.
Bugün Pro Team iki bin yirmi dört, yarın Pro Team iki bin yirmi beş. Ee, bunu hani böyle çok size şu anda net net şunu yaparsanız o olur gibi bir yolu yok.
Hı hı.
Bu bir yolculuk, bu bir öğrenim yolculuğu. Hep beraber e, geçtiğimiz bir yolculuk. Burada satış, akademi, pazarlama hep beraber. E, bizimle zaten çalışan kuaförlerimizin her biri birbirinden değerli. Her birinin paylaşımı, yaptığı işler birbirinden değerli. Ama e, hani burada da belli bir e, kriterler var. E, bunlar yol üstünde zaten tek tek değerlendirilip herkesle paylaşılıyor. E, ama iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi <laughs> bunun bu uzun bir yolculuk ve e, gideceği çok farklı yerler olabilir.
Oo.
O farklı fırsatları da buraya katılıp hep birlikte görüp keşfedeceğiz aslında. Bu bir keşif yolculuğu.
Harika. Demek ki evet, keşif yolculuğu çok güzel bir ifade. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi demek ki uzun vadeli, e, tek sıkımlık, tek kurşunluk bir projenin olmaması sektör açısından çok değerli.
Evet.
Tabii bugün etkinliğin aynı zamanda da otuz Nisan Kuaförler Günü'ne denk geliyor olması da bir başka anlam ifade ediyor.
Evet. Bir başka anlam, bir başka enerji getirdi. Hep beraber sabah zaten ilk kutla, açılışı bu kutlamayla yaptık.
Evet.
Gerçekten çok değerli oldu. Ee, bugün aslında o hani kuaförler gününün hakkını vermek için de çalışıyoruz. Onu da söyleyebilirim. Sonrasında da bittikten sonra güzel bir catwalk'umuz olacak. Orada da hep beraber kutlayacağız.
Harika. Biz de özel sayımızla bunu diğer kuaför, e, arkadaşlarımıza ulaştırıyor olacağız.
Harika. Evet, evet.
Sizin ilave etmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Valla ben siz olduğunuz için çok çok mutluyum. Hem Şefika Hanım burada, belki kimse görmüyor ama <laughs> arka planda hem siz buradasınız ve hani sadece katılımcı olarak değil, her şeyin içindesiniz, enerji getiriyorsunuz.
Onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Çok büyük değer katıyorsunuz. Hep beraber sektör için çalışıyoruz ama hani çalışmayı herkes yapıyor ama bunu bizim için önemli olan eğlenerek, paylaşarak, hep birlikte yaratarak yapalım.
Çok teşekkürler. Evet.
Bizim arkasından gittiğimiz yol budur.
Harika. Ağzınıza sağlık.
Sizin de.
Ben de sektör adına mutlaka takdir edip dile getiremeyen e, ya da mesajını iletemeyen kuaför dostlarımız vardır. Sektöre katkılarınızdan dolayı ellerinize sağlık diyorum.
Aa, çok teşekkür ederiz. Hep beraber.